Şu anda burada çok güzel bir huzur var. Sessizlik. Ağaçların rengarenge bürünmüş. Sonbahar. Çok güzel. Kuş sesleri. Huzur. Harika. Rengarenk. Ağaçlar öyle güzel renklere bürünmüş. O kadar harika. Baharı ayrı güzel. Yazı ayrı güzel. İlkbaharda ayrı güzel. Sonbaharda bambaşka güzel. Huzur. Çok güzel, huzurlu bir atmosfer. Rabbimin güzellikleri. Gece yağmur yağmış. Yollar ıslak. Ama harika. Huzur. Çok temiz bir hava. Oksijen. Bugün günlerden huzur.